Tekrar birden rüzgar ayaklara, her yer kapalı. O tavanlığı geri geldi. O noktada bir çekim mi var? Bodrum'a. Kesinlikle var. Hmm, Bodrum'dan çekiyor o zaman. Evet. Ben misilleme geleceğini söyledim. Kesinlikle orada bir şey var. Çünkü bir devasa otobüs de var. Ah.
İyi misin?
Ya çok fena esiyor yerden burada ya.
Ay, esiyor.
Ha, boğazım bir şey oldu. Gıcık.
O zaman gel boğaz için bir şey yapayım. Ha.
Tamam, çorap giyeyim, çorap. Evet, Cuma. Aynı zamanda Cuma videoma bir şikayet gelmiş. Nefret söylemiymiş. Şiddet ayrımcılığı falan filan, belli gruplar nefrete dayalı. Evet, neydi acaba? Neye koymuştum? Şimdi burada hiçbir nefret söylemi yok yani. Sadece bahsediyorum bunların sahip olduğu mal varlığı hakkında. İsimlerini andıklar var. Ve artık YouTube'da görüntülenmeyecek. Sadece ben görebilirim. <laughs> Tamamen sildim. Her zamanki çektiğim şeyler yani. Buna şikayet edebiliyorsalar neleri, neleri engelleyemez bunlar. Ha? Sadece o taşıt baskısını anlatıyorum orada. <laughs> Servisçiler şikayet etmiş. Ve devasa bir nakliyat kamyonu da orada.